Büyük, güçlü bir Türkiye var. Türkiye'nin özellikle son zamanlarda baktığımız zaman bu iki bin on altı hain FETÖ darbe girişimi sonrasında cemaatlerin devletin içerisine sızması şekliyle ele alındı ve temizlik yapıldığı şekliyle bir çalışma yapıldı. Ama son zamanlarda bakıyoruz ki devletin içerisine farklı cemaatlerin veya tarikatların sızdığı iddiaları var. Daha fazla cemaat ve tarikatların Türkiye'de kurulduğu ve bunların yüzde sekseninde Amerika'nın, İngiltere'nin sübvansiye ettiği ve saçma sapan cemaatler ve tarikatlar olduğu iddia ediliyor. Kendi namazında, niyazında olan cemaatler dışında bir de farklı farklı sapkın görüntüler halinde olan kendisine göre bir cemaat oluşturanlar, mürit oluşturanlar var. Bunlara da çok dikkat etmek lazım. Bir de dinle devlet işi karıştırılmaması gerekir. Devleti yönetenler bunu çok iyi ayırması gerekiyor. Devlet yönetmek ciddiyet gerektirir. Özellikle baktığımız zaman elinde kılıcıyla kalkıp da camide vaaz veren bir Diyanet İşleri Başkanı var. Bence bu da neden öyle verildi sorulmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli askerleri yemin ederken o heyecanla Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu anmak için Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye kılıçlarını çıkarıp da haykırmaları sorgulanamaz, yargılanamaz. Kimseye bir hareket çekilmez orada. Ama kalkıp da elinde kılıçla kalkıp milyonların gözüne sokar gibi özellikle bundan bin beş yüz yıl önceki zaman ve zihniyetle elinde kılıçla kalkar beyanat veren veya vaaz veren bir Diyanet İşleri Başkanı bu sorgulanabilir. Atatürk'ün kurduğu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın doksan milyar liradan fazla bir sermayeyle yani ödenekle birçok bakanlıktan daha fazla para verilmiştir. Bu paralar nereye harcanmaktadır? Nereye verilmektedir? Bunun da hesabı verilmelidir. Yani birisi gelir, hükümetin başına geçer, bunun hesabını çok ciddi bir şekilde sorar.